Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yepyeni bir tarifle sizlerleyim arkadaşlar. Burada malzemelerimizde şöyle bir çay kaşığı mayamız var, kuru mayamız var. Bir tatlı kaşığı şekerimiz. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. üç yüz milim suyumuz var. Bir buçuk su bardağı. Bunları güzelce bir karıştıralım. Hemen şunları yanımdan alın. dört su bardağı unumuz var arkadaşlar. Bunu kontrollü bir şekilde esnek bir hamur olana kadar yoğuracağım. Verdiğim ölçüler unun kalitesine göre değişebilir. Onun için dediğim gibi unun son kısmını kontrollü bir şekilde koyalım. Şöyle hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum arkadaşlar. Hemen masamıza aldık. Hamurumuzu eşit dokuz parça ayıralım. Yumaklarını tutarken de büyüklüklerini belirleyecek şöyle mandalin büyüklüğünde.
Şöyle yumaklarımı tuttum. Bir tanesini önümüze alıp açmaya başlayalım servis tabağı büyüklüğünde. Şöyle biraz altına un serpiştirelim.
Acıda bu yapıyor.
Dediğim gibi servis tabağı büyüklüğünde.
Acı bu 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 yap.
Ilgaz da oklavam istiyor. Etrafında kıvranıyor oklava almak için elimden. Açayım vereceğim dedim ama şöyle kalınlığı falan çok güzel oldu.
Ben mi yapacağım? Ben
Sen de mi hamur yapacaksın? Ama sen küçüksün, açamam ki.
adam da, anne adam da.
Açabilir mi? Ha, tamam, önce ben açayım, sen sonra aç, tamam mı? Tamam. Bekle biraz.
Evet, adam da.
Tamam dur ben açayım da.
Anne, ben de ben anne yapacağım.
Ha, önce bu yapacakmış, sonra anneanne yapacakmış. Tamam. Ben artık bunun konuşmalarını anlıyorum.
Anne,
Yeni yeni konuşuyor. Ne dediğini anlayabiliyorum arkadaşlar. Hepsini bu şekilde açalım. Şimdi hamurlarımızın hepsini açtık arkadaşlar. Şöyle tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı servis tabağımıza altına güzelce yağladık. Üzerine açmış olduğumuz hamurlarımızı serip her kat arasını elli gram tereyağı, elli gram sıvı yağımız var. Bunları karıştırdım. Her kat aramızı böyle yağlayacak.
bu ne yapıyor?
Yağlarımız kenara taşıyor diye.
O da ne yapıyor?
Ilgaz çok merak, hala bekliyor başımda. Bir tanesini açtırdım.
Anne bu ne, bu ne yapıyor? Mama yeter.
Mama yiyecek ama bu biraz bekleyecek böyle, tamam mı? Niye böyle yapıyorum?
Hmm.
Ben mama yiyeceğim diyor.
O da bu yapıyor.
Evet, boya yapmıyorum. <laughs> Dede
O da mama yiyeceğim.
mama yiyecekmiş. Dede tamam yapayım, sen ye, tamam mı?
Ben ya mama yiyeceğim. Anneme yiyeceğim.
Annem de yiyecek.
Dede yiyeceğim.
Ha tamam.
Dede, dede yiyeceğim.
Arkadaşlar geçen eşim boya yaptı. Daireyi boyadık işte evimizi.
Dede yiyeceğim.
Ilgaz da dedesine yardım etti, eline fırça verdi ya. Şu an beni böyle yaptı mı boya yapıyor diyor. <laughs> Bazısını büyük açmışım. Şunlar biraz büyük olmuş ama hiç fark etmez. Şöyle kenarlarını güzelce yağlayalım. Her tarafı yağladıktan sonra çok kolay bir şekilde açılacak hamurlarımız. Bunun püf noktası arkadaşlar hamurumuzun çok güzel yoğrulması.
Cık. Ne?
Hamurlarımızı şöyle her tarafını gelecek şekilde yağladık arkadaşlar. Şimdi hamurumuzun üzerini kapatıp, tamam tamam anneannem, şöyle üzerini kapatıp,
Anne, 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 acın, acın. Ama koy, kapat.
tamam kapattım. <laughs> Bir yarım saat dinlendirecek. Ondan sonra açmaya başlayacağım.
Mama yiyeceğim.
Hamurumuzu şöyle yarım saate yakın dinlendirdik. Hemen bir tanesini üzerinden alıp şöyle arkadaşlar bakın nasıl güzel esniyor. Çok kolay bir şekilde açılacak. Hemen tabağı bir kenara alın. Bizi hiç uğraştırmadan çok güzel bir şekilde elimizde esnetelim. Şöyle büyüyene kadar. Hemen bu taraftan da kenara çekiştirelim. Bakın beş dakikamızı almadı. Hemen çok kolay bir şekilde açıldı. Şimdi açmış olduğumuz hamurumuzu şöyle tutup yarıya kadar getirelim. Bunu da bu tarafa arkadaşlar muska şeklinde, hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için yapışacak ama şöyle elimizde tuttuk mu da istediğimiz kıvama göre büyüyor. Bunu da alıp geri bu tarafa şöyle tekrar elimizle açabiliriz. Gayet güzel büyük bir şekilde açıldı. Hemen şöyle kesme aparatımla yarıya kadar kestim. Burada iç harcımızı göstereyim arkadaşlar. Kaşar ve patates haşlaması. Patateslerimizi haşladık. Rendeledim. Soğuktan sonra rendeledim. Top top durmasın diye. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rendeledikten sonra iç harcımız olarak bir tane soğan. Ondan sonra içine karabiber, pul biber, biraz da tuz katarak iç harcımızı hazırladık. Üzerine, üzerine döktüm. Bir tarafına kaşar peynir, bir tarafına patates harcımızı koyduk. Şu tarafına arkadaşlar köşelerinden şöyle büzerek bunu da bu tarafa kapatıyor. Bunu da böyle esnettik. Hemen ters tarafını çevirip tepsimize dizecek ama şöyle bir kenara alın. Tepsimize kenarda hemen.
İkinci hamurumuzu da çok büyük bir şekilde ve hızlı bir şekilde açtım. Hemen yine ortasına çekiştirelim kenarlarından da arkadaşlar. Şöyle buradan da muska şeklini aldıralım hamurumuzda. Hamurumuzun gene ortasından şöyle keselim. İç harcımıza patatesimizi, kaşar peynirimizi de koyup kapatma işlemini yapalım. Böreğimizi denemeyen kalmasın. Acayip güzel çıtır çıtır bir börek oluyor arkadaşlar. Hemen bu tarafını da bükelim. Şöyle bakın. Son hamurumuz acayip kolay açıldı arkadaşlar. Şimdi Ramazan geldi bana yardım ediyor. Çekimlerimde sağ olsun. Bakın. Sade tutmayla hiç uğraştırmıyor bizi. Kenarlarını çekiştirelim. Tekrardan videomun başında izlemediyseniz söyleyeyim arkadaşlar. Bunun özelliği böyle yırtılmama işi, çabuk açılışı, hamurumuzun güzel yoğurması. Daha da istesek açar ama ebatlarımız aynı olsun diyerek açmamız yeterli. Hamurumuzun şöyle yarısını büktük yine. Geri kalanı da bu tarafa. Şöyle esnetelim elimizle de. Muska şeklini alsın hamurumuz.
Bunun kaşarlarını Ramazan kaşarlı seviyor diyerek rendelemedim. Biraz iri koyacağım. Yani kare şekilde doğradım arkadaşlar. Bu börek Ramazan için. Şöyle yapalım. Tekrardan şöyle kapattık üzerini. Bunu da bu tarafa çevirdik. Şöyle elimize alıp böreğimizi gösterelim. Tepsimizi şöyle yanımıza aldık. Bu böreğimizi de koyduk. Fırınımız yüz doksan derecede ısıttım. Hemen şöyle fırınımıza gönderelim. Evet, şöyle böreklerimiz pişti. Şunun çıtırlığına bir bakın. Mülfeyi aratmayan bir tat. Kat kat arkadaşlar. Hem patates, hem patates hem kaşarın birleşmesi olan mükemmel bir lezzet. Beğendiyseniz inşallah kanalımıza kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.